Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Ayazın Sonu Güneş dizisi analiziyle, videosuyla karşınızdayım. Ayazın Sonu Güneş dizisi ne zaman başlayacak ve hangi kanalda başlayacak diye soranlar için dizimiz tabii ki de arkadaşlar şu anlık ne zaman başlayacağı belirtilmedi ama tahminlerimce Eylül ayında başlaması bekleniliyor. Çünkü yeni dönemde arkadaşlar diğer yeni diziler başlamadan bir an önce ekranlarda olması gerektiğini düşünüyorum ya da bu ay tabii ki de Eylül ayında olması bekleniliyor arkadaşlar. Dizimizin Kanal D'de yayınlanacağı kesinleşti diyebiliriz. Ayazın Sonu Güneş dizisi tabii ki de arkadaşlar bir cinayet sonucu hayatları kesişen iki gencin e, başlarından geçen olaylar konu alınacak. Daha önce de bu konularda çok e, diziler çekildi. Bu farklı bir dizi olacağını buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de zaten Ayazın Sonu Güneş dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.